Arkadaşlar şu anda size bir şeyden bahsetmek... Allah! Evet arkadaşlar, şu anda size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şu an Disco da yanında. TikTok kullanmayın. TikTok virüslüdür muhtemelen ki. Ve TikTok çekenler, yani TikTok'un içindeki TikTok çekenler bazı kişilere mesaj gönderiyor. Benim telefonuma bir tane kız mesaj göndermişti, mesaj. Nasıl söyleyemedim. Mesaj göndermiştim, mesaj. Ve ben de TikTok içinde bir daha hiçbir şey yapamadık. Bu şeyimiz için de görüşürüz. Bu videomuz da böyle.
Bir de eski tabletim. Ben azıcık TikTok izliyordum. Virüs girdi. Virüsleri aldık. Sonra bütün oyunlarım silindi. Kıvanç'la sonra yükledik.
Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Noel Baba uygulamasını sakın kullanmayın. Noel Baba arama uygulamasını sakın onu kullanmayın. O virüslü bir tane uygulama.
Evet, bizi
Ve onlar muhtemelen bizi kandırıyor. Çünkü Noel Baba yok. Bunu zaten biliyorsunuzdur.
Bir de Noel Baba yokken nasıl bizim dilimizde konuşuyor?
Noel Baba'yı ben bir keresinde aramıştım bir tane uygulamadan. Bakın bir şey diyorum, ha ha diye gülüyor. Bir şey diyorum, ha ha diye gülüyor. Sonra bir daha arayıp affedersiniz çekecektim. Ama çekmedim. Direkt uygulamayı sildim. Manyak mıdır nedir ya Noel Baba'da? Şey söylüyorum, aha bir şey söylüyorum, ha diye gülüyor. En sonunda bir tane çekecektim ama çekmedim.
Bir de Noel Baba uygulamasında görüntülü ararken o sesi kaydetme uygulaması var telefonunda. İkinci telefonu var onun. Şuraya koyuyor. Sesimizi kaydediyor. Sonra onu katillere götürüyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Hayır, söylemiyorum.
Gerçekten mi? Kim söyledi bunu sana? Gerçekten videoda olduğumuz için yalan söylemiyorsun değil mi?
Katillere götürmüyor da kötü insanlara götürüyor yani.
Ha.
Sizi korkutmak istemedim. Yani kötü insanlara götürüyor.
Gerçekten gerçek değil mi? Sırf videoda olduğumuz için mi böyle diyorsun?
Evet, gerçek. Hani virüs yapıyor ya.
Uf, arkadaşlar korkudan yemin ederim çok terledim.
Ben de.
Neredeyse diyeceğim şey bu kadardı. Bizi takip edin, kanala abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu doğru videosu. Unutmayın.
Eğer böyle daha fazla video gelmesi için en fazla ve 13 abone yapın. Gelsin bu böyle videolar tekrardan da. Söylediğimize ben çok da inanmıyorum. Çünkü tehlikeli bir şey. Yani gerçekten de Noel Baba uygulamasını kullanmayın. Tavsiye etmem. Çünkü zaten adam da deli. Yani manyak.
YouTube'da da bütün YouTuber'lar bunu görürse çekecek. Hepimizin olsun.
Tabii ki de biz de bunu size anlatmak istedik.
Evet.
Yani iki uygulamada bence özellikle Noel Baba uygulaması. Şu an dedikleri doğru olabilir. Yoksa o zaman neden uygulama yapmasınlar ki Noel Baba uygulamasını? Ya muhtemelen sesimizi kaydediyor.
Bir de Noel Baba kostüm giyiyor. On gerçek Noel Baba değil.
Ha aynen.
Filmlerde çıkarken.
Bizi kandırmaya çalışıyor muhtemelen ki.
Evet. O gerçek Noel Baba değil yani.
Aynen şu anda korkudan elim ayağım titriyor.
Karda yaşamasına bakmayın. Onlar eski dünyadan kar almışlar, oraya koymuşlar yani.
<laughs> Ben arkadaşlar ben gerçekten güldüğüme bakmayın. Şu anda inanılmaz korkuyorum.
Benim de gülerim bak.
Yalnız arkadaşlar gerçekten şu anda güldüğümüze bakmayın.
Akşam çekseydik çok korkardım ya.
Aynen Allah'tan bakın gündüz çekiyoruz.
Evet.
Bakın gündüz.
Tokat'ta yaşıyoruz bu arada biz.
Aynen. Yani o uygulamayı yüklemeyin. Ben size de zaten tavsiye etmem.
Evet.
Yani zaten bize yalan söylüyorlar. Onu biliyoruz. O Noel Baba değil.
Evet.
Çünkü Noel Baba gerçeklere olan bir şey değil.
O sadece filmlerde Sihirli Annemi biliyorsanız o sihirler gerçek değil. Noel Baba dönüştürdü ya, o gerçek Noel Baba bile değil.
Ha. Arkadaşlar şu anda tek diyeceğimiz o uygulamayı siz kullanmayın.
Evet.
Biz de zaten sildik. Çağan hatta kullanıyordu. Ben de kullanıyordum.
Sildik.
Aynen ilk önce ben sildim. Sonra sen bir gün o uygulamayı kullandık. Sonra ben sildim, o da sildi. Yani ikimiz de uygulamayı kullandık. Yani tehlikeli bir şey arkadaşlar gerçekten de.
Elim ayağım titriyor.
Benim de tüylerim şu anda diken diken oldu.
Dedik öyle.
Gerçekten de dediklerimiz doğru değil mi? Çağan senin o kötü kişilere söylediğim dedin.
Evet. Evet. Bu gerçekten doğru.
Şuna bak, videoda olduğumuz için yalan söylemiyorsun değil mi?
Çünkü yo, yalan söylemiyorum.
Gerçek değil mi?
Gerçek.
Kim söyledi bunu sana?
Hiç kimse söylemedi. Tehlikeli olduğu için böyle de olabilir.
Aynen, aynen arkadaşlar. Ama arkadaşlar bundan emin olun. Muhtemelen ki o bizim sesimizi kaydediyor. O uygulama. Video çekiyoruz hocam.
Yani o yüzden o uygulama tehlikeli olabilir. Çağan'ın dediği gibi hakikaten o sesimizi kaydetmiş olabilir.
Evet.
Muhtemelen sesimizi kaydediyor çünkü yoksa uygulamayı neden yapsınlar?
Şimdi videoyu kapatıyoruz.
Belki de çocuk... Aynen.